Ne oldu ya? Ati ne yap? Daha yiyordum ya.
Ben diyorum sana bu kadın normal değil.
Selim Bey arıyor.
Efendim? Ne? Tamam sen rahat ol. Hiç merak etme ben halledeceğim. Tamam ben bir geleyim yüz yüze konuşuruz zaten. Hadi.
Ne oldu, ne diyor Selim?
Bir şey yok. Bir proje vardı onun detaylarını konuşacağız.
Atiye, ben yarım saat sonra Gülserenlere geçmiş olsuna gideceğim. Sen de Hayat'ı öğle uykusuna yatır. Çünkü gelince çekim yapacağız. Göz altları mor çıksın istemiyorum.
İyi. Bu saatte öyle ha?
Sana mı soracağım? Hı? Sen ne diyorsan onu yap.
Ya nasıl sakin olayım? Hala bulamamışsın. Kim bilir nereden çıkacak?
Sen keyfine baksana ben bulacağım diyorum. Rahat ol.